Merhaba arkadaşlar. Bizim Evin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gül tatlısı yapacağım. Lezzetine doyamayacağınız kıyır kıyır çok lezzetli bir tarif. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, ocağımızın altını yakıyoruz ve şerbetimizi şekeri erimesi için karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra içine bir iki dilim limon sıkıp sonra ateşten alıyoruz. Evet, şerbetimiz kaynadı. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi çok hafif limon sıkıp içine atıyoruz. Birkaç dakikada böyle kaynadıktan sonra e, ocağı kapatıp şerbetimizi soğumaya alıyoruz. Gül tatlımızın malzemeleri: dört buçuk su bardağı elenmiş unumuz var. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tutam tuz, bir yemek kaşığı sirke, bir adet büyük boy yumurta, yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış margarin, bir su bardağı irmik, bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurdumuz var. Bardaklarımız iki yüz mililitrelik. Evet, gül tatlımızın malzemelerini kabımıza alıyoruz. Hamurunu yoğurmaya başlayacağız. Öncelikle margarinimizi ve sıvı yağımızı ilave ediyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Margarinimizi biraz eziyoruz. Ezdikten sonra yumurtamızı, sirkemizi, yoğurdumuzu iyice karıştırıyoruz. Sonra sırasıyla irmiğimizi ve diğer kuru malzemelerimizi, vanilyayı, bir çimdik tuzu, kabartma tozunu ilave ediyoruz. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif.
Unumuzu yavaş yavaş artık ilave ediyoruz. Dediğim gibi un kalitesine göre, markasına göre farklılık gösterir. Siz biraz da kendiniz ayarlayacaksınız. Ele yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur olacak. Hamurumuz toparlandı. Benim yoğurdum biraz koyu olduğu için onun hepsini kullanmadım. Siz yoğurdunuza göre, sulu olmasına göre yoğurdunuzun ve yumurtanızın büyüklüğüne göre e, hamurunuzun kıvamını bu şekilde ayarlayın. Hamurumuzu bir kaba alıyoruz ve dolapta yarım saat dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuz dinlendikten sonra, yarım saat dinlendikten sonra alıyoruz ve üç parçaya ayırıyoruz. Daha sonra bir parçasını güzelce açıyoruz. Evet, yanlardan arada toparlamamız gerekebilir. Biraz ince olacak şekilde açmamız gerekiyor ki gül yapraklarımız hamur kabardığı zaman çok kalın olmasın. Evet. Bir bardak yardımıyla bu şekilde parçalar kesiyoruz. Aradaki hamurları alıyoruz.
Hemen şuradan göstereyim. beş tane gül yaprağını üst üste bu şekilde koyup bir uçtan sarmaya başlıyoruz. Çok gevşek sarmayalım. Aşırı da bastırmayalım. Her sardığımız rulodan iki tane gülümüz oluşacak. Şöyle hafif ortasına bastıralım. Pişerken açılmasın. İkiye bölüyoruz. Ve bu şekilde güllerimiz oluşuyor. Daha sonra daha çok güle benzemesi için hafif şöyle yapraklarını dışa doğru kıvırıyoruz. Ve tepsi, yağlanmış tepsimize diziyoruz. yüz seksen derece ısıtılmış fırında hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımızı hazırladık. Şimdi yüz seksen derece ısıttığımız fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, tatlılarımız pişti. iki üç dakikada dinlendi. Soğumuş olan şerbeti güllerin üzerine teker teker döküyoruz. Bu şekilde iyice şerbeti emmesini sağlıyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Çok güzel kıyır kıyır bir tatlı oldu. Herkese afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.